E, alo. E, efendim selamünaleyküm efendim. Kusura bakmayın efendim, rahatsız ediyorum. Zaten rahatsızsınız. Es, estağfurullah efendim, estağfurullah. Siz rahatın vücut bulmuş halisiniz. Rahatsız değil, rahat sizsiniz efendim, rahatsız değilsiniz. Pe, peki efendim, sonra yalarım. Hemen konuya gelelim. Şimdi efendim e, emrettiğiniz gibi bakan ve milletvekili arkadaşlar olarak biz deprem bölgesindeki algı çalışmalarımızı devam ettiriyoruz tam gaz. Evet efendim, ayarladığımız kiralık yalakalar aracılığıyla bölgede her şeyin kontrol altında olduğunu, çadır, gıda, ilaç vesaire hiçbir şeyin eksik olmadığını bizim ekranlardan bangır bangır söyletiyoruz arkadaşlara. Hamdolsun efendim. Malum efendim, algı bizim işimiz değil mi? E, trollerimiz de devreye girdi efendim. E, ilk birkaç gün herkes gibi onlar da bir afalladı. Ne yapacaklarını bilemediler. Ama maaşları yatınca bitleri tekrardan kanlandı. Çok şükür. Hamdolsun. Bağışlar mı? Hiç hiç merak etmeyin efendim. E, gelen yardımlar emirleriniz doğrultusunda sizin adınıza AFAD e, şey yapıyor, çöküyor. E, yani e, AFAD dağıtıyor yardımları. Evet. Malum efendim, çökmek bizim işimiz. Tab tabii efendim, tüm yardım kolilerine partimizin logosunu şak diye basıyoruz hamdolsun. Biliyorsunuz efendim, basmak bizim işimiz. Hatta efendim geçen gün ne oldu biliyor musunuz? Yurt dışından gelen kolileri efendim biz bir köyde dağıtıyoruz. Köylü bizim açtı koliyi, baktı malzemelere. Üzerinde böyle hani İngilizce, Almanca, cavurca bir şeyler yazınca bizim saf köylü de diyor ya diyor reisten Allah razı olsun diyor, masraftan kaçınmamış diyor. İthal malzemeler gönderttirmiş bize diyor. Saf bunlar, yemin olsun ya. <laughs> Allah sayılarını arttırsın efendim. Efendim efendim? Bakan, bakanlar mı? Efendim bakanlar olarak hepimiz tam kadro bölgedeyiz. Hiç merak etmeyin. Emrettiğiniz gibi efendim hepimiz kirli sakal bırakıyoruz. Kirlenmek bizim işimiz efendim, hiç sıkıntı değil. Hallediyoruz o işi. E, efendim ben bir de haddim olmayarak Hollywood'dan bir makyaj uzmanı getirttirdim efendim. Şimdi daha gerçekçi olsun diye bakan ve milletvekili arkadaşlara böyle gözaltı torbası, morluk falan yaptırtıyorum. Efendim daha inandırıcı oluyor o şekilde. Nasıl efendim? Güzel fikir değil mi? Bir de efendim bir film şirketiyle anlaştık. Ee, şimdi bunlar bölgeye gelemeyen bakan ve milletvekillerimizi Green Box, Blue Box vasıtasıyla efendim böyle kameraya çekip sanki bölgedeymiş havası veriyor. Nasıl efendim? Malum efendim hile hurda manipülasyon bizim işimiz. Değil mi efendim? Takdir edersiniz ki. Çok teşekkür ederim efendim. Yani sizin iltifatlarınıza maruz kalmak gerçekten de müthiş bir şey ya, harikulade. Yalnız küçük bir sorunumuz var efendim. Şimdi bu sakal bırakma talimatını bizim bir bayan arkadaş yanlışlıkla üzerine almış. E, sakal bırakmış efendim. Evet, böyle bayağı sakal bırakmış bayan arkadaş. Biz tabii onu şimdi o şekilde gözükmesin diye ağdaya gönderttirdik efendim. Şimdi o aldırıyor sakallarını. Merak etmeyin, o şekilde gözükmeyecek yani. Bir de bizim köse bir il başkanımız vardı. Hatırladınız mı efendim? Köse. Tüysüz. Heh.
Efendim o da meseleyi yanlış anlamış. Kendisine takma sakal taktırtmış. Bir de daha gerçekçi olsun diye üstünü başını böyle toza belemiş, çamura belemiş bu. Bizim arkadaşlar da onu yağmacı zannedip bir temiz dövmüşler. Şu an hastanede yoğun bakımda ama inşallah o da normale döner, aramıza katılır tekrardan. Evet. Şimdi efendim sakal muhabbeti açılınca benim de aklıma geldi. Hani o kadar sakaldan bahsettik. Bu emeklerimin karşılığı olarak bana bir sakal atsanız diyorum efendim, nasıl olur? He? Seçimden sonra diyorsunuz. Anlaşıldı. Anlaşıldı efendim. Emredersiniz efendim. Saygılar, sevgiler efendim, hürmetler sunarım. Yalar yavşarım efendim. Estağfurullah efendim, ne demek? Kolay, sağlığınıza duacıyım efendim. Ellerinizden öperim. Sağ olun, sağ olun. Seçimden sonra diyor ya. Seçimden sonra kim öle kim kala. Herkes kaçma hazırlığı yapıyor la.